Ben de.
Yaklaş.
Annesinin ölmesi ne kadar kötü değil mi?
Otur.
Evet, ben, ben de üzgünüm. Şu anda her yirmi dört saatlik sürede iki yıla erişti. yirmi beş yıl hayat kurtarmak için çalıştım. Ve kız şu anda hayatını kaybetmek üzere. Taşıdığım sorumluluk, yaptığım bu deneyi kendime bile haklı. on altı
On altı.
artı on altı, otuz iki eder.
On altı.
Hı. Onlar sana kötü davranır, seni sergilerlerdi. Bir camın ardından seyredilecek bir şey olurdun. Deney yaparlardı.
Bir gar...
Ah. Hiç kayak yapmamış olan bir dostum var. Bütün kitapları okumuştu ama ilk kaydığı gün bacağını kırdı. Bu daha güvenli. Şöyle
Çok üzüldüm.
Kalp krizi.
Hayır.
Bana güven.
Hayır. Hayır, bana gerekeni veremezsin. Sence bu cinayet olur. Çıkın. Çıkın lütfen. Çıkın. Çıkın. Lütfen çıkın. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Yaşamak istiyorum.
Aman Tanrım. Bu çok yaşlı.
Geri çekilin, ben doktorum, geri çekilin. Hayır! Hayır!